Valla belli olmaz orasını bilemeyiz.
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben o işler...
Vallahi bana sormasan iyi olur abi.
Aziziye'de büyük çekişme var şu anda. AK Parti ile Emrullah Başkan arasında büyük bir çekişme var. Ha- hakkımızdan hayırlısı hangisi ise o olacak inşallah.
Kim kazanır sence?
Bilemiyorum ki abi.
Ilıca ne diyor yani?
Ilıca geneli Emrullah Başkan diyor.
Sizce?
Emrullah.
Emrullah Başkan.
Evet. O götürür abi.
Hepsinin de şansı var yani, bilmiyoruz da.
Bir tahmin.
Demesem olur mu?
Olur.
Vallahi bilmiyorum abi.
Sana var mı?
Vallahi bile bile ben.
Vallahi bilmiyorum, onda haberim.
Yeniden Refah'tan Emrullah Akpınar. Başkanımız inşallah kazanacak otuz bir Mart'ta.
Vallahi bilemem ben. Bana sorma.
Hangi parti adayı kazanır? AK Parti kazanmasın da hangisi kazanırsa kazansın.
Hangi partinin adayı kazanır?
Allah bilir, onu bilmiyorum.
Vallahi yine partiden olan kazanır bence.
Kim?
Partiden kim olmuşsa o kazanır. Partiden kimi koyuplarsa onu kazandırırlar.
Allah bile bilemeyeceğim. Allah
bilir. Tahmininiz yok mu?
Valla Saadet Parti'nin adayı kazanır büyük ihtimalle.
Sizce efendim?
Vallahi hangisi hayırlıysa o kazansın.
Elbette o başka mesela.
Ha. Vallahi ben şehir merkezinde oturuyorum. Hangi parti gelir gelsin, kim gelir gelsin buraya bir tane taş koyan, bir tane çivi çakan yok. Ona göre şey yap işte, değerlendir.
Hepsi bizim abi. Bir tahminde bulunamam. İkisi de bizim.
Biz de Emrullah Başkan'ı düşünüyoruz. İnşallah o kazanır. Vatanımıza, milletimize hayırlı olur. Ama hakkımızda hangisi hayırlısı onu versin.
Vallahi hiç bilmiyorum abi ya.
Yani bir tahmin en azından söylenen.
Seçmen karar verir ona, biz değil.
Mesela sizin görüşünüz.
Bilmiyorum, AK Parti bir adım önde görünüyor.
Evet.
Abi Emrullah Başkan.
Emrullah Bey.
Evet abi.
Bence de Emrullah abi. Abicim.
Eyvallah. Efendim Azize'de sizce hangi partinin adayı kazanır?
Hakkımızdan hayırlısı neyse Rabbim onu nasip
Bir tane söyle.
Vallahi gelen gideni aratır.
Evet.
Şu anda en azından onlarla e, ne kadar bir insan olduklarını iyi kötü anladık, bildik. Hakkımızdan hayırlısını diyorum. Ama yine de e, AK Parti götürür diye düşünüyorum.
Abi bilmiyoruz arkadaş. Şey yapsın da.
Azize'de hangi parti?
Emrullah Başkan. Emrullah Akpınar.
Azize'de hangi partinin adayı kazanır?
İnşallah e, Refah Partisi kazanacak.
Emrullah Akpınar.
Yeniden Refah Emrullah Akpınar.
Yeniden Refah Emrullah Akpınar.
Yeniden Refah Partisi Emrullah Akpınar. Gönlümüz de ondan yana.
Yeniden Refah.
Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah.
Emrullah Akpınar, evet.
Emrullah Başkan.
Emrullah Başkan.
Aynen.
Kazanır.
Hepsi kazanır.
Ama bir tanesi kazanır senin gönlünde.
Diyemeyeceğim.
Niye korkuyor musun sen?
<laughs> Korkuyorum.
<laughs>
Vallahi şu an için bir şey söyleyemiyorum. E, bence yeniden Refah kazanır.
Bilmiyorum.
Vallahi hiçbir partiyle benim alakam yoktur. Bu yaşa kadar. Hangi rast gelse Allah rızası için atarım gider.
AK Parti kazanır.
AK Parti kazanır.
AK Parti kazanır. Evet.
Hayırlısı olsun inşallah. AK Parti olarak düşünüyorum ama Yine de bakalım hayırlısı.
evet.
Vallahi hiç belli olmuyor ki. Artık ne bileyim.
Yani mesela senin tahminin.
Benim partim yine AK Parti kazanır yani. E, yine e, tabii yani iktidarda yani bilmiyorum ama tabii ki geçen belediye başkanı Ilıca'yı mahvetti. İnsanlar ondan da ürkür. Tamam mı? Ne olacak hani Ilıca çöye dönmüş, harap olmuş. on beş yirmi senedir kentsel dönüşüm. Hiçbir şey yok. Bir Van'ı altı ayda yaptı. Yani burayı yapamaz mıydı? Yine de Van...
Sizce kim kazanır?
Vallahi belli olmaz bu işler şimdi.
Hali hazırda iki tane aday önde görünüyor.
Evet.
Ama sonuçta her zaman iktidar partisi avantajlı gibi görünüyor ama, sürpriz çıkarabiliriz, hiç belli olmaz.
Tabii ki ama siz Hangi parti?
Valla bilmem, ben okur yazarlığım yok öyle fazla.
Ama en azından bir tahminin olur.
Yok, tahmin edemiyorum ben onu.
Vallahi Aziziye'de zannedersem yeniden Refah kazanır.
Vallahi Emrullah Başkan, Refah Partisi.
Yeniden Refah.
Aynen öyle abi.
Evet. Beyefendi siz?
Refah, Refah.
Sizce Aziziye'de hangi partinin adayı?
AK Parti.
Vallahi bilemiyorum ki abican, şu an hiçbir şey diyemiyorum bu konuda.
Yani en azından
Yani şu an şu anki seçime bakarsanız abican, şu bu seçim diğer seçimler gibi değil. Şu an iki partinin arasında gider gibime gelir. Ya AK Parti ya da Refah, yeniden Refah. Bilmiyorum artık, hayırlısı olsun. Yani ikisi var, başka bilemiyorum.
Efendim Sizce?
AK Parti kazanmasın da kim kazanır kazansın.
Neden?
İşte. Neden? elli senedir Ilıca bu şekil, hele daha Ilıca bu şekil. Ilıca'ya ne yapıldı hiçbir şey. Oyları alanda sadece Ilıca'yı tanırlar. Seçim zamanı Ilıca'yı tanırlar. Seçim bittikten sonra Ilıca bitmiştir. Buradan elli kilometre ileride Kandilli yol ayrımı, Kandilli diye bir ilçemiz var idi. Şu an Kandilli köy oldu. Şimdi Ilıca'yı köy etmenin peşindeler. Benim görüşüm. Yani Ilıca'yı bitirdiler. Yatırım yoktur Ilıca'ya, sahip yoktur Ilıca'da.
Sizce kim alır burada?
Allah nasip ederse Emrullah Başkan alır inşallah.
Saadet kazanır. Erdal Başkan gümbür gümbür geliyor. İyi çalışıyor. Dadaşkent olsun, Ilıca olsun. Çok iyi çalışmalar yapıyor.
Yani yine AK Parti büyük gözüküyor.
Evet.
Ama şey Emrullah Akpınar da kazanabilir.
M H P diye düşünüyorum ben. M H P.
Şu anda Cumhur İttifakı önde gözüküyor.
Öyle görünüyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sizce efendim?
Aynen devam.
Bizde Aziziye'de hangi partinin adayı? AK Parti'nin adayı kazanır. AK Parti'nin adayı kazanır.
AK Parti.
AK Parti kazanmasın da kim kazanır kazansın.
AK Parti'nin.
Yeniden Refah Partisi.
Efendim sizce?
Yeniden Refah Partisi.
AK Parti. Hiçbiri.
Kim Aziziye'miz için, Erzurum için hizmet ederse o kazansın.
Yeniden Refah Partisi.
Şimdi şöyle, hangi partinin adayı kazanır derken yani e, icraata bağlı. Şimdi hangi parti,
Bağlı da şimdi mesela sizin görüşünüz burada.
yani gene bana göre büyük bir ihtimal AK Parti kazanır. Bana göre.